Nuh Aleyhisselam kaç sene kavmine davet yaptı? dokuz yüz elli sene. Doğru mu? Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle öyle diyor. Şüphesiz ki bir Nuh'u kendi kavmine gönderdik. Bin seneden elli sene eksik Nuh kavmine peygamberlik yaptı. Peki Nuh Aleyhisselam davet yaptığında ona kim iman etti? Nuh Aleyhisselam'a iman edenler kavmin ayak takımı dedikleri insanlar. İyettebi'uke illa eraziluna. Sana ancak bizim en rezillerimiz tabi oluyor ey Nuh dediler. Yani mesela kavimde değersiz, gariban, fukara kim varsa Nuh'un yanında. Peki sayıları kaç kişi? on kişiyi bile geçmiyorlar. Doğru mu? Sürekli müşrikler bunlara dalga geçiyorlar.
المجنون. المجنون.
Yani ey Nuh diyorlar, sen bizi Allah'a çağırıyorsun. Senin yanında üç beş tane ayak takımından adam var. Biz bu kadar güçlüyüz, bu kadar kuvvetliyiz. Nuh Aleyhisselam bu durumda Allah Azze ve Celle ona diyor ki gemi yap. Şimdi bak asıl problemi dinle burada. Gemi yap. Deniz yok, gemi yap. Yani düşün, toplum hepsi bir tarafta, on tane adam var bu tarafta. Zaten millet onlara deli gözüyle bakıyor. Bir de bu adamlar gemi yapmaya başladılar. Ellerinde çekiç, çivi, mobilya, tahta gemi yapıyorlar. Millet tamam dedi, iyice bunu artık kafayı yedi yani. Hani deniz yok, gemi yapıyor. Ne yapacaksın sen bu gemiyi? O dedi ki Rabbim bana bunu emrettiği için ben bunu yapıyorum. Yani aklım alıyor veya almıyor, mesele bu değil. Rabbim bana gemi yap dedi, ben de gemi yapıyorum. Aradan bir iki gün geçmedi. Allah Azze ve Celle gökyüzüne dedi ki kapılarını aç. Allah Azze ve Celle yeryüzüne dedi ki kaynaklarını fışkırt. Ve bütün yeryüzünü su kapladı. Doğru mu? Bak o aklın almadığı gemi nasıl işe yaradı? Ne oldu peki? Bir gün sonra bütün o yeryüzündeki kafirler öldü, bütün dünya Müslümanlara kaldı. Ama sistem böyle kuruldu.